Yabancısı olmadığınız bir gece neler söyleyeceksiniz?
Evet. Valla çok mutluyum, çok gururluyum çünkü yıllar önce tacı aldığım yere şimdi bir izleyici olarak geliyorum. Hala bir katkısı olmak çok güzel, çok gurur verici.
O duyguları yaşıyor muyuz?
Artık benim altı yıl oldu biliyorsunuz. Yani çok yaşamıyorum ama tabii ki de kızların heyecanını çok iyi anlıyorum, özümsüyorum.
Ama birçok yarışmaya da yine izleyici olarak katıldık.
Katılıyorum, evet. Yani bu yıl aslında gelmeyecektim artık. Dedim ki son defa bir gideyim. Çünkü çok oldu. altı yıldır geliyorum. <laughs> Öyle yani, çok mutluyum geldiğim için.
Peki kızlar, yarışmacıların içerisinde böyle tanıdığınız var mıdır arkadaşlarınız gerçekten?
Yok, bu yıl hiç yok. Yani hiç bak, çok bilgim yok. <laughs>
Siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Ne yapayım ben? İşler, yeni sezon için çekimlerimiz başladı. Öyle yeni sezonda yine magazinde.
Hep sunuculuk kısmında oluyorsunuz ama onun haricinde başka farklı projelerde çok fazla göremiyoruz.
<laughs> Evet. Evet, yani modellik yapıyordum biliyorsunuz, pandemi döneminden dolayısıyla modellik pek yapılmıyor şu anda. Oyunculuk için çok soruyorlar ama daha henüz bir şey yapmadım.
Az bir nokta aslında orası.
Evet, evet, oyunculuk yapmamı istiyorlar aslında. Hayranlarım da birazcık istiyor ama belki yeni sezonda olur, neden olmasın.
Peki hani e, bununla ilgili şu yeni sezon tarafı eğitim vesaire falan bir planlama var mı?
Eğitim daha önce almıştım. Evet, şimdi bu yıl tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Dediğim gibi pandemi bittiği için şimdi, çünkü yüz yüze seviyorum ben o tarz şeyleri. İnternetten almak istemediğim için yüz yüze almak istiyorum.
Peki hani e, olmuş olsa hani size ait bir kurallar vesaireler falan olur mu?
Yo, yani oyunculuk sonuçta. Tabii ki de olur da yapmadığım için şu an söyleyemiyorum tabii hemen.
Ne gelirse oynar mıyım?
Ne gelirse oynamam. <laughs> Yine seçici olurum ama öyle de çok da aşırı kuralcı bir insan değilim. Risk almayı severim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Geceniz güzel geçsin.
İnşallah, teşekkür ederim.